Kerem oturur musun şuraya lütfen? Bir sakin ol ya, başım döndü.
Kızım adam evimize gelmiş, babamla oturmuş muhabbet ediyor. Sen bana sakin ol diyorsun.
Keremciğim bak bu yıllar önce yaşanmış bir olay. Rıfat amca annenle babam beraberken göndermemiş ki o mektubu. Yani ortada o kadar abartılacak bir durum yok ama tamam annen olduğu için hassassın, anlıyorum.
İlgisi yok. Genç insanlar flört edebilir. Annem yüz vermemiş zaten.
Hı.
Benim kızdığım nokta Rıfat amcanın bunu babamdan saklamış olması.
Tamam da ortada bir şey yok. Kerem yani bunu saklaması normal değil mi? Niye ortalığı kızıştırsın? Hayır sen neden bu kadar sinirleniyorsun ben onu anlamadım.
Arkadaşıysan eğer, gerçekten arkadaşıysan eğer söylersin. Böyle gizli saklı bırakmazsın. Rakip de olsan böyle şey olmaz. Ama anlıyorum. Babamın her şeyini kıskanması bu yüzdenmiş. Yıllardır ezeli rakibi. Baksana eşini dahil her şeyi kıskanıyor. Sen anlayamazsın ki bunu.
Tamam Kerem anlayamam. Anlamıyorum da evet haklısın tamam.
Yok ben gerçekten yukarı çıkacağım.
Kerem dur. Çıkma yukarı. Vallahi bak ağzından kaçıracaksın şimdi. Olmaz.
Ayşe sen bu evliliği bazen gerçek sanıyorsun. Karışma bana.
Yok gerçekten kızmış. Şimdi yukarı çıkacak, ağzından kaçıracak bir şey Cacık Erhan'da olduğu gibi.
Bu on beş yaşlarında falan bir aile büyüğümüze bayram ziyaretine gideceğiz.
Ay Kerem'in o halini hiç düşünemiyorum.
Bu aile büyüğümüzün adı Erhan. Ama bir de lakabı var bunun. Cacık. <laughs> Evet, herkes Cacık Erhan diyor. Biz de Cacık Erhan diyoruz kendi aramızda tabii ama. Biz bunları dedik ki evde Samet'le ikisine, aman sakın oğlum ağzınızdan cacık kelimesi çıkmasın. Kerem tam bayramlaşma sırasında iyi bayramlar Cacık Erhan abi demez mi? <laughs> O an başımdan aşağı kaynar sular indi, yer yarıldı, yerin dibine gireyim bir daha çıkmayın buradan diyor.
Ah be Kerem ya, o kadar da tembihlemişsiniz. Sanki bile bile yapar gibi.
Yo, isteyerek yapmıyor ki. Farkında değil.
Hı.
Bakma sen bunun afilli olduğuna. Böyle bir heyecanlandığında öyle abuk subuk hareketler yapar ki bizim Samet'i mumla ararsın.
Ya benim beğenmeyip yolladığım Çinliler bir baktım Muhsin'in şirketinde. Araştırdım, sordum. Oho! Muhsin o Çinlilerle anlaşmış bile.
Bunun haberi geldi. Dedim ki Allah'ını severseniz söyleyin. Rıfat'ın suratı nasıldı? Suratı nasıldı?
Vallahi şaşkınım Muhsin. Ama yani malları kötü. Yani bizde işçilik biliyorsun on kat daha iyi derecede. E, düşünüyorum Muhsin bunları niye işe aldı? İçim içimi yiyor.
Madem işçilik kötü niye? Baba niye aldın?
E, malzeme iyidir Samet.
Evet Hülya, tam isabet. Ya bak.
Vallahi ne ballı adamsın Muhsin. Yani çocuklar ikisi zehir gibi şirketin başında tamam da yani bu gelinleri nasıl Denk getirdim birader ya.
Vallahi oğlanlar tamamen bizim elimizden çıkma ama gelinler büyük şans. Herhalde büyük hayır dua almışız ondan. Oğlanlar senin olsun, gelinler bende kalsın.
Aa, Keremciğim hoş geldin.
Hoş geldin.
Gel. Gel şöyle otur.
Ben şöyle geçeyim. Şimdi sizi orada rahatsız etmeyeyim.
Ya ne rahatsızlığı estağfurullah canım. Olur mu öyle şey? E Ayşe nerede?
Odasında kitap okuyor. Gelmek istemedi o.
Ayşe odasında kitap okuyor. Yelda orada arkadaşıyla masada. Yani nasıl bir... Ya ben Yelda'yı çağıracağım bu sene.
Ay ay sakın sakın.
Olur Yelda! Ya gelsenize bir.
Gelemem. Yok, iyiyiz biz burada.
Yapma ya abi, yanında Figen var şimdi, boş ver ya.
Ya olur mu öyle şey ya? kırk yılın başında beni misafir etmişsiniz. Yo ben ben çağıracağım. olur mu öyle?
Gerek yok.
Ya bırak, olur mu öyle şey?
Bak bir de utanmadan annemi çağırıyor. Ulan yoksa hala annemin peşinde mi bu çakal? Boşanmayı da duydu tabii. İnşallah dalmam buna gece gece.
Nazmiye.
Ne var?
Neyse derdin söyle de bilelim. Yemeği zehir etme bize.
Erkut o kızı gelin diye getirirse bu eve ben giderim, haberiniz olsun.
Nazmiye o ne biçim laf kızım ya?
Vallahi bak bu saatten sonra öyle anne. Hanımefendi gidecek, işine gelecek. Nazmiye burada böyle ev işi yapsın. Yok öyle dünya.
Ya Nazmiye daha ortada fol yok, yumurta yok.
Ya gördünüz değil mi abi ya? Vallahi billahi ben mi diyordum acaba kendi kendime gelin güvey oluyorum diye ya? Yemin ederim ya bir bardak su versem koşuyor sarılıyor kız ya.
Ha, aha bakın gördünüz mü? Siz Nazmiye'yi cahil belleyin. Ben havadan kokusunu alırım her şeyin, havadan.
Ya yengeciğim ayıp ediyorsun ya. Ah be. Mavi saçlım şu eve keşke bir gelin gelse de sonrasını düşünürüz ya, konuşuruz. Ben seni hiç ona ezdirir miyim ya? Gerekirse kadın tutarız.
Anam bak özür kabahatinden büyük. Tutsanıza şimdi bir kadın. Ben yıllardır iş yapıyorum böyle. Ha iyi hadi tutun bakalım. Çorbanızı da o koysun artık. Hadi. Hadi bakayım.
Nazmiye.
Ulan Erkut. Ulan Erkut. Açtın yine şom ağzını.
Haklısın vallahi abi, ne diyeyim ya. Gel vallahi hak ettim ben, al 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 ya.
İçimden gelmiyor.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?